Merhaba sevgili hobiciler ve tüm severler. Bugün size amatör makinamı tanıtacağım. İstek oldu. Bu benim acemilik eserim. Daha önce çok meraklıydık ama bu makinede nasip oldu ve bu makine üzerinde bayağı bir deneme yanılma yaparak sonunda çok şükür %90, %100 civarında çıkım oranlarını yakaladık. Öncelikle makinemizde Emko termostat kullandık. ESM SSR röleli çok detaylı bir pano yaptık. Işık, motor, fan, alarm, on off cihazı, yine nem, ısı için ayrı. Ayrıyetten panonun soğutulması için ekstra bir fan. Şöyle gösterelim. Panonun içerisinde finder röle, yine SSR rölemiz mevcut. Yalıtımlarını kullandık. Yalıtımlı pabuçlar kullandık. Ayrıca ben bu kabinde şöyle göstereyim. Aydınlatma için LED kullandığım için LED adaptörü kullandım. Burada ikinci bir adaptörde bu 5 voltluk havalandırma fanı için kendisinin ekstra anahtarı da mevcut. Onun dışında Onka'nın ray klemenslerini kullandık. Çok kaliteli bir pano oldu bizim için. Ekstra iki tane de 16 amperlik sigorta kullandık. Nem ve diğer cihazlar aslında olması gerekmese de nötr şöyle söyleyeyim, topraklamada verdik. Buranın çıkışlarını şöyle göstereyim. Prizler vasıtasıyla yapmıştım. Bu prizleri kutumuza, kabinimize yani bu şekilde yerleştirdik. Kabinimiz standart bir kabin. Şurada tahliye fanımız var. Davlumbaz sistemi kullandık. Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Çift 220 volt fan, arkasında 115 watt bir cam rezistans var. Bu cam rezistans sayesinde şöyle gösterelim. Kabini daha net olursa. Şu bölgeden arkadaşlar hava üflemesi sağlanıyor. Bu şekilde hiçbir şekilde yumurtaların üzerine üfleme yapmıyor. Şurada şu şekilde bir aparat kullandık. Bu aparat üfleyen, fanların üfleyen ısı, sıcak havanın veya fark etmez dışarıya atılması için kullanılan bir sistem. Fanları yukarı koyduk ki hem ısınan hava hem pis havanın yükseldiğini düşünüyorum. Bu şekilde yukarıdan direkt aşağı doğru fanın üfleyerek tahliyenin pis hava üzerinde olmasını sağladık. Bu aparatın arkasında da yine yuvarlak plastik dolap kapakları var. 2 cm, 2,5 cm çapında da bir delik deliği var. Çünkü 50'ye 50 bir kabin. Bu kabin normalde şöyle görün.
50'ye 50 olan bu strafor bir kutuydu. Strafor kutunun üzerine 8 mm MDF ile ben yapıştırma kendim keserek tamamladım. Gördüğünüz gibi ön arka MDF'yi kestikten sonra şu şekilde strafor güzel bir şekilde kapanıyor. Kapandıktan sonra da bayağı sağlam oluyor. Camında 24 mm ısı cam kullandım. Şu şöyle göstereyim, tam otomatik olduğu için buraya boru ve şey vasıtasıyla aslında makinemize nem cihazı da bağlıyoruz. Davlumbaz sistemini merak eden arkadaşlar için videoyu kesip tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, videoyu kesip devam ediyorum. Gördüğünüz gibi makine aslında iki tane 63'lük viyolü çıkım sepetini rahatlıkla alabiliyor. Hatta 3 tanesini de alabiliyor ama çok sıkışık oluyor. Bu yüzden ben iki tane tercih ediyorum. 126'lık tercih ediyorum. Rafların yerlerini değiştirebiliyorum. Şu şekilde bir sistemle işte viyolümüz bağlanabiliyor. Onun dışında davlumbaz sistemini merak edenler için sökümünü yaptım. Şu sistemi göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bunu oradaki iki vidasıyla sökebiliyoruz. Şöyle çift fan koyduk. Bu fanları işte ısıtıcı ve fanları klemenslere bağladık. Isıtıcımızı da bu şekilde yerleştirdik. Şöyle daha net göstereyim. Aslında şöyle hafif çapraz duruyor. Fan ısıtıcıdan uzak, fanlar etkilenmiyor kesinlikle. Üflediğinde ise şöyle gösterelim. Arkada bakın az bir açıklık var. Bu açıklıktan aşağı doğru fanlarımız üflüyor. Bu şekilde yönlenerek tekrar yukarıya doğru geliyor. Yukarı doğru gelirken fanlar da öncelikle baş taraftan ve ortalardan delikleri vasıtasıyla eşit bir emilim sağlamaya çalıştık. Dolayısıyla kusursuz bir emilim oldu. Şimdi makinemizi tekrar montajını, yani şu gösterdiğim sistemin tekrar montajını yapıp bir de çalıştırıp görelim. Evet arkadaşlar, montajını tekrar yaptık, şu şekilde göstereyim. Oradan gelen çok kaliteli, şöyle söyleyeyim, çok kaliteli, kesinlikle yanmaz ve paslanmayan Onka marka klemensler vasıtasıyla tekrar montajını yaptık. Buradaki iki kablo ısıtıcı ve fana, bir tanesi ise şu delik vasıtası şuradaki led lambaya geliyor. Şuradakilerden ise bir tahliye fanı ve bir viyole geliyor. Probu ise burada fanın üflediği yöne koyduk ki bu şekilde şöyle gösterelim. Altta şöyle bir kanal var. Aslında net belli oluyor mu bilmiyorum ama Oradan gelen havayı aşağı doğru büküyor. Çıkım yeni bittiği için makine biraz pis. Kusura bakmayın. Evet, bu şekilde makinemiz. Şöyle on off'unu açtığımızda devreye giriyor. Sıcaklık ve nem. Şu an ortam sıcaklığı görülüyor. Fan devreye sokuyoruz. Alarm tahliye fanı duruma göre devreye sokuyoruz. Şöyle ışığını yakalım. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde ısıtıcı ve nemi de açtığımızda direkt çıkış veriyor. Buhar makinemiz çıkış verdiği için şöyle gösterelim. Devreye girdi. Evet. İçerisine üflüyor. Bu şekilde arkadaşlar, amatör makinemiz buydu. Çok da güzel verim aldık. Normalde bozup çok daha farklı büyük makineler yapacaktım. <laughs> Ancak böyle verim aldığım için bozmayı düşünmüyorum şu anda. <clears throat> Yani şöyle göstereyim, iki tane ayrı büyük kabin hazırladık aslında. Yeni panolar hazırlıyoruz. Sipariş de var. Ancak bu şekilde makinemiz şu şekilde viyolleri döndürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik hem makineden. Evet, ısı ve nem direkt çıkış veriyor. Normalde SSR'li yeterli ısıya geldiğinde ise nem ve ısı röleleri kapatıyor. Isı zaten SSR'li olduğu için sürekli açıp kapı yapıyor. Böylelikle de sıkıntı olup olmadığını görüyoruz. <clears throat> Evet, birazdan nem çıkımı ayarlıydı ama birazdan nem rölesini kapattığını görebiliriz.